Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. beş nokta on üç yama notlarıyla karşınızdayım. Ee, evet, bu bölüm gerçekten baya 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 dolu bir bölüm olacak. Ee, çok uzun olacağını zannetmiyorum ama gerçekten çok fazla değişikliğin bir anda uygulandığı bir yama olmuş. Eşyalar açısından özellikle. İsterseniz başlayalım, beş nokta on üç yama notlarında neler olmuş bir bakalım. Şimdi ölüm özeti, e, saçma sapan minyonların vurduğu yirmi hasar yerine işte, e, karşı takımdaki Darius'tan yediğimiz bin beş yüz hasar görülebilecek artık. E, şampiyonların vurduğu hasarlar öncelikli bir şekilde ölüm özetinde gözükecekmiş. Beceri atışlarında, düz beceri atışlarında bir düzeltme yapıyorlardı geçen yamada hatırlarsanız. Bu yamada o düzeltmeyi tamamlayıp devreye sokmuşlar. Yavaşlatma yüklerinde bir değişiklik var. Ee, örnek veriyorum, bir yüzde elli yavaşlama yediniz. Yediniz. Ondan sonrasında üzerine bir yüzde yetmiş yavaşlama geldi. yüzde elli yavaşlama bitmeden. Bu ne oluyordu? elli artı ikinci yavaşlamanın yüzde otuz beşi ol-, şek-, yüzde ellisi şeklinde oluyordu. O da elli artı otuz beşten seksen beşe çıkıyordu. Bu biraz hayvani. Ee, şimdi ne olacak? elli ve yetmişi aynı anda yeseniz bile, e, en yüksek yediğiniz yavaşlatma etkisi neyse onu yiyeceksiniz. yüzde yetmiş. Daha çok artmayacak. Yediğiniz ekstra yetenekler daha da çok yavaşlatmayacak. Böyle bir değişiklik var bu yamada. Ee, şampiyonlarda Tahm Kench biliyorsunuz. Bunun videosunu kanalımda da bulabilirsiniz zaten. Tahm Kench'in destek ve üst koridorda oynadığım videoları bulunmakta. Ekko'da, e, düzeltme var. Önerilen eşyaları düzeltmişler ve düz vuruşlarını da düzeltmişler. Aynı şekilde Jayce'de de hata varmış. Ekstra güçlenmeyi altı, on bir, on altı yerine beş, on, on beşinci seviyelerde alıyormuş. Bunu düzeltmişler. Ee, Kalista'da bir nerf var. Tam tamına yani nerf denebilir. Şöyle bir değişiklik. Düz vuruşları saldırı gücü kadar vurmuyor artık. Normalde bir şampiyonun düz vuruşu saldırı gücü kadar vurur. Değil mi? Bunun, e, düz vuruşları saldırı gücünün yüzde doksanı kadar vuracak. E, saldırı gücü arttı. Taban saldırı gücü ve saldırı gücü büyüme oranı çok küçük miktarda arttı. Ve şu anda, e, zıplarken, atılırken Q yeteneğini o anda kullanamıyor. Atılması tamamlandıktan sonra kullanabiliyor artık. Kayle'da E yeteneğinde bir değişiklik var. Ee, artık E aktif değilken bile pasif olarak düz vuruşlarımıza yetenek gücüne oranlı ekstra bir hasar katıyor minik miktarlarda ve aktifinde de sıfır nokta yirmi beşten sıfır nokta otuza çıkan bir yetenek gücü oranı bulunuyor. Cannon'da, e, hata varmış, onu düzeltmişler.
bir nokta yirmi beş saniyelik bir sersemletme süresine bir saniye olarak yazmışlar. Onu düzeltmişler. Aynı zamanda da ultisinin içerisindeki herkese birden W bastığımızda yük bırakması gerekirken bazen yük bırakmıyormuş. Onu da düzeltmişler. Nautilus hayvani bir şampiyondu. Ağır yani destekte ve üst koridorda da asırlık sopa kasarak E yeteneğini zırt pırt atarak çok fazla hasar çıkartabiliyordu. E yeteneğinin, e, ilk dalga hasarını ve azami hasarını düşürmüşler son seviyelerde bir miktar. Rek'Sai'nin, e, W'nun yukarıya çıktığındaki sersemlettiği alanı az bir şey daraltmışlar. Çok abartı bir şey değil. Bence gerekli. Güzel bir değişiklik. Bir saniye. Şöyle geçsem heh, daha iyi olur gibi. Singed'da, e, minik bir buff var diyebiliriz. Taban büyü direnci az bir şey yükselmiş ve büyü direnci büyüme oranı yoktu Singed'da. Seviye attıkça büyü direnci kazanmıyordu. bir nokta yirmi beşe çıkmış o. Seviye attıkça büyü direnci kazanıyor artık. Shen'de de bu, buna benzer bir değişiklik yapmışlardı. Ta geçen sezondaydı sanırım, yine büyü direnci büyüme oranı katmışlardı. E yeteneği bayağı troll bir özellik katmışlar. Singed zaten tam bir troll şampiyon biliyorsunuz. E ile birisini fırlattığında artık şampiyon kahkaha atacak, gülmesini <laughs> atacak. O güzel olmuş aslında. Aynı zamanda da, e, tüm kademelerde bir saniye sersemletmesi varken bir saniyeden iki saniye doğru artan bir şekilde sersemletmesi var. O arkasına açtığı yağ birisini fırlattığında sabitlemesi vardı. Onu yükseltmişler. Skarner'da kuleleri sersemletiyormuş <laughs> pasifiyle bazı durumlarda, onu düzeltmişler. Syndra'nın E yeteneğinde şimdiye kadar milyonlarca hata vardı. Onları düzelttiklerini söylüyorlar. Bakalım. Aynı zamanda da Syndra'nın E yeteneğinde ve ultisinde biliyorsunuz topları fırlatabiliyorsunuz. Ulti zaten topları fırlatıyor. Ee, bu da Yasuo'nun ve Braum'un W yeteneklerini kalkanlarına çarptığında o toplar yok olmak yerine o noktada yere düşüyorlar. O şekilde düzeltme, değiştirme yapmışlar. Thresh'te pasifinde bug varmış. Hani onu düzeltmişler. Aynı zamanda yengeç ölünce de ruh çıkmıyormuş. O da çıkmaya başlamış. Ee, karanlık geçişte de yine, e, bir hata, e, bulunmaktaydı. Onu düzeltmişler. Yani herhangi bir hata yok artık bundan sonra. Veigar'da, e, olan değişikliğe bakalım isterseniz. Ultisinde yetenek gücü arttıkça ultisinin görüntüsü, büyü-, görüntüsü artıyor. Atış genişliği artıyor. Aslında bayağı şekil olmuş. Soraka'nın muzları da ne kadar uzağa giderse o kadar büyüyor biliyorsunuz düz vuruşları. Xin Zhao'da, e, beni üzen bir şey olmuş. Yetenek gücü Xin Zhao kasan oyuncuları sıfır nokta yediden sıfır nokta beşe düşürülmüş yetenek gücü oranı. E, Zilean'da komboyu yaparken böyle eliniz ayağınız karıştığında hata yaparsınız ya. O hatayı yapmanızı biraz daha düşürecek. O hatayı yapma oranınızı azaltacak bir iyilik yapmışlar. Q veya E yeteneğinden herhangi birisi bekleme süresinde değilse W yeteneğine basılamıyor. Bu şekilde. E, Pulsefire Ezreal'da çıktığı günden beri, çıktığı günden beri diyorum bak kaç sezondur. Yani bir kasıntılık var. Anlatabiliyor muyum? Eğer kostümü alıp kullananınız olmuşsa kostümde kasıntılık var. Düz vuruşlarınızda da Q yeteneğinde de sanki e, Pulsefire Ezreal yokken daha rahat oynanıyor. Cidden böyleydi bu. Cidden böyleydi. E, bunu kaç sezon sonra yeni farkına varmışlar ve bunu düzelttiklerini söylüyorlar. Merak ediyorum. Deneyeceğim de e, yamayı yaptıktan sonra. Eşyalara geliyoruz. En büyük değişiklikler eşyalarda. Şimdi zıpkın efsunu, e, eğer bunu bilmiyorsanız bunun da bir videosu var. E, kanalımda buna da bakabilirsiniz. Yeni e, saldırı hızı orman eşyası şeklinde bulabilirsiniz bunu. Gerçekten çok kuvvetli, çok güzel bir eşya. E, şimdi Rün Bıçak Efsun'una gelelim. Rün Bıçak Efsun'u Ezreal'ı saçma sapan e, bir seviyede kuvvetlendiren bir eşya oldu. Ama Ezreal dışında gerçekten ormanda kullanıldığında yeterli güç artışı sağlanamıyordu. Bunu yeterli güç artışını sağlamak için yetenek gücünü ve büyük kılıç oranını yükseltmişler. Tabi Ezreal daha da kuvvetlenecek şimdi. Ona bir artık bir çözüm bulmaları lazım. Ezreal bu şekilde daha daha da kuvvetlendi. Şimdi Görkemli Zafer'de canını düşürmüşler ve bekleme süresini arttırmışlar. Bunu artık almayın diye söylemişler. Biraz fazla güçlüydü gerçi. Ruh gömleğinde de artık e, kendi üzerindeki iyileştirmelerde de bütün iyileştirmeler, yaptığımız iyileştirmelerde de artış var. Bu da yazmışlar zaten Soraka için dev güçlendirme diye, cidden Soraka'da kullanılabilir bir eşya haline gelmiş. Bastığımız can da artıyor çünkü artık. Şimdi asıl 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 olaya yetenek gücü eşyaları. İnfilak değneğinin fiyatı on azalmış çünkü öyle <laughs> yazmışlar, hiçbir açıklama yok zaten burada. Aşırı büyük sopanın fiyatı bin iki yüz elliye düştü. Verdiği yetenek gücü altmışa düştü. Rabadon'un şapkası toplamda fiyatı üç bin üç yüzden üç bin beş yüze çıktı. Yetenek gücü artış oranı yüzde otuz beşe çıktı. Yetenek gücü yüzde yüz yirmide kaldı. Ee, böyle bir değişiklik var şu anda. Aşırı büyük sopa, infilak değneği ve kuvvet kitabı. üç tane yetenek gücü eşyasından birleşerek yapılabilecek bir eşya oldu Rabadon'un şapkası. Zhonya'nın fiyatı düştü, yetenek gücü düştü aynı şekilde. Luden'in feryadı'nın fiyatı düştü, yetenek gücü düştü, hareket hızı arttı. İyi miktarda artmış, hem de yediden ona çıkartmışlar. Rylai'de çok güzel bir e, değişiklik var. O değişiklik de şu.
Alan etkili yavaşlatmalarda Rylai'yi daha zayıf etki gösteriyordu normalde. Artık alan etkili yavaşlatmalarda da yüzde kırk yavaşlama etkisi gösterecek. Bu çok büyük bir, e, güçlendirme denebilir. Canı ve yetenek gücü aynı. Fiyatı yüz arttı. Tarifinde küçük bir değişiklik var. E, ayrıca tekli hedefteki yavaşlatmada otuz beşten kırka çıkmış. Bunda çok bir önemlilik yok ama alan etkili yavaşlaması artması çok önemli. Ee, cidden bayağı önemli. Baş melek asasında, e, iki bin yedi yüzden üç bine bir fiyat artışı var ve tarifi değişti. Aynı zamanda yetenek gücü de altmıştan seksene çıktı. Serafin Şefkati de altmıştan seksene çıktı. Baş melek asasıyla aynı eşya olduğu için. Asırlık sopada, e, değişik bir değişiklik var. Fiyatı yüz düşmüş. Taban can değeri büyük miktarda düşmüş dört yüz elliden üç yüze. Taban mana değeri küçük bir şey düşmüş dört yüz elliden dört yüze. Can artışı değişmemiş. Mana artışı iki katına çıkmış. iki yüzden dört yüze çıkıyor. Yetenek gücü artışı da iki katına çıkmış. yirmiden kırk yetenek gücüne çıkıyor, e, yük biriktikçe. Lanetli maskenin fiyatı bin dört yüz seksenden bin beş yüze düzlenmiş. Düz fiyat yapmışlar. Liandry'nin eziyeti de, e, tarif değişikliği var. Lanetli maske artı infilak değneği şeklinde yapmışlar. Toplam bedelde iki bin dokuz yüzden üç bine çıkmış. Yetenek gücü de elliden seksene çıkmış. Liandry'nin eziyeti biraz daha alınabilir bir eşya almış. Çünkü son zamanlarda gerçekten almaya değmeyecek bir eşya gözüyle bakıyordu çoğu insan. Hiçlik değneğinde minik bir değişiklik var. iki bin iki yüz doksan beş yani iki bin üç yüzden iki bin beş yüze çıkmış. Yetenek gücü de yetmişten seksene artmış. Nashor'un dişinde de yine aynı şekilde, e, minik değişiklikler var. Fiyatı seksen artmış, saldırı hızı yüzde on düşmüş, yetenek gücü yirmi artmış. E, şimdi yüz yirmi şu şekilde söyleyeyim. Zhonya'dan ve Luden'in feryadından, e, azalan yetenek gücü diğer eşyalardan giderilebilecek, yani yalnızca alabileceğiniz eşyalar onlar değil de artık bu eşyaları da alabilirsiniz. Bak bu eşyalar da o klasmanda, bu eşyalar da üst seviye eşyalar dercesine bir dengeleme çalışması olduğunu söyleyebilirim. Ataların buyruğunda çok abartı güzel bir değişiklik var. Can emme vermiyor artık, sıfır. Artık veri ve nasıl diyeyim? Mesela Vladimir'in Q'sundan örnek vereceğim. Ee, Vladimir'in Q'su veya Vladimir'in Q'su can falan dolduruyor. Biz başka bir şeyden, Kennen'ın Q'sundan Shuriken'i var ya, fıst diye atıyor, hasar veriyor yalnızca. Bu kadar basit bir yetenek Kennen'ın Q'su. Attığınızda o Shuriken'in verdiği hasar beş yüz diyelim. Mouse'la üzerine gittiğinizde beş yüz yazıyor. Ama adamın belli bir seviyede büyü direnci var ve o hasarı yüzde otuz beş azaltıyor. Ya da yüzde elli diyelim, tam olsun. beş yüz yerine iki yüz elli vurdunuz adama, büyü hasarı o şekilde yedi adam. O iki yüz elli üzerinden yüzde yirmi şeklinde can emmek yerine beş yüz üzerinden yüzde on beş can kazanacaksınız. Bu da, e, çok basit bir matematik yapabilirsek, yapabilirsek tabii iki yüz elli üzerinden yüzde yirmi yaparsak elli ediyor. E, elli can emmek yerine bu şekilde, e, on beşte de beşi mi? Dur. Aynen on beşe de beş çarparak yetmiş beş. Yani böyle basit bir hesaplamayla her türlü daha yüksek can kazanacağımızı söyleyebiliriz. Ama alan etkili hasarlarda oran yüzde otuz üç oluyor. Bu şekilde bir değişiklik var. Morellonomicon'da, e, çok bir değişiklik yok. Toplam bedeli değişmemiş, tarifi değişmiş. Yani şey yok. Ate'nin lanetli kadehinde de toplam bedel değişmedi. Yine tarif değişti. Uğursuz Korluk'ta kulelerde bir düzenleme var. Onun üzerinde çok durmayacağım açıkçası. Uğursuz Korluk ve Kristal Kayalık'ta yine aşırı büyük sopa düzenlemesi ve onun ondan yapılan şapka eşyasının düzenlemesi var. Kristal Kayalık'ta da yine, e, Luden'in Feryadı düzenlemesi var denebilir. E, artık burada da varmış, başka da bir değişiklik yok. Şimdi görsel efekt güncellemeleri ikinci round diyor. Görsel efektlerde de Nunu, Rumble, Shyvana'nın görsel efektleri değişiyor. Brand'de de W'da bir sıkıntı vardı. Kötü duruyordu, onu düzeltmişler. Yama durumu çubuğu vesaire. Giderilen minik hatalar var. Ee, bunlara detaylı bakmak isterseniz bakabilirsiniz ama çok önemli abartı, e, şeyler değil. Minik hatalar denebilir. Yeni kostümler var. Tahm Kench geliyor. Onun kostümü Beyefendi Nar. Güzel bir kostüm açıkçası. Ee, benim beğendiğim bir kostüm. Ee, renk paketleri var. Bard ilkbahar paketi şeklinde. Güzel bir renk paketi. Azrail Kartus Veba şeklinde bir renk paketimiz var. Benim en çok beğendiğimse bu diyebilirim. Nasus oynamaktan keyif alırım ve Nasus oyuncuları bir yerden sonra çok sıkılıyor. Çünkü sıkıcı bir hal alıyor Nasus bir on beşinci yirminci dakikaya kadar. O zamana kadar en azından kostümünüze bakarak keyif alabileceksiniz diyebiliriz. Ee, evet gençlik. Bu yama notlarında şöyle bir şey yaptım bu sefer. Önceden çalıştım. Bayağı bir değişiklik olmasına rağmen biraz daha, e, hatta bayağı bir daha hızlı bu şekilde sizlere özetleyebildim. Sanırım böylesi daha iyi hem sizin için hem benim için. Ee, ve daha keyifli olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her türlü önerinizi ve yorumunuzu aşağı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve bilgilendirici bulduysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yama notu videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet gençlik, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz ve eğlendiyseniz ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız tepedeki abone ol butonuna vurabilirsiniz. Serinin bir önceki bölümünü izlemek isterseniz soldaki videoya tıklayabilir veya şefin önerdiği videoyu izlemek isterseniz sağ taraftaki videoya basabilirsiniz. Tabletten veya telefondan izliyorsanız videonun açıklama kısmına koyduğum linkleri kullanabilirsiniz.